Çocuklar da şimdi okula sürmeliyim arkadaşlar. Bir kahvemi içeyim. Allah'ın izniyle. Bir de bunların müsaadesiyle tabii ki, bakın şuraya. Ama şimdi bunlar ikide bir bir dövüşüyorlar. Bir sevişiyorlar. Birbirlerini öpüyorlar. Yalıyorlar. Yani bunlar ikisi böyle. Şimdi bir dişi alırsam <laughs> bakalım nasıl olacak. Nala bakın az değil arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Bir şey olmaz. Günaydın arkadaşlar. Şu an tamam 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 zıplama. Bak işte hep köpeği yemeği döktüm. Hadi hadi. Hadi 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 gel gel gel. Aşağı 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 aşağı. Aşağı canım aşağı. Yemeğini döküyorum. Bekle. Bekle aslan. Hadi gel. Hey hadi aşağı aş. Aslan. Gel. Gel. Arkadaşlar şöyle aşağı. Hadi git aslan aslan hadi ya canım hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi aşağı. Hadi gel. Bu Nala'nın. Hayır aslan bu hayır. Bu hayır. Aslan. Gel. Gel bakalım. Arkadaşlar günaydın. Sabah kahvaltıları. Gördüğünüz gibi havuç da ben koyuyorum. Bir video yapmıştım ben. Maşallah Nala, kamerayı açana kadar Nala kahvaltısını bitirdi. Aslan bu yönden daha kibar. Sabah kahvaltılarını şu an getirdim. İçinde havuç da vardı. Dik- dikkat canım. Dikkat. Dikkat tasını düşürme. Evet, kahvaltılarında havuç da vardı bu sabah. Dikkat, yavaş yavaş. <clears throat> Evet. Havucun yemeklerinde olma sebebi de arkadaşlar, yani iç parazitlere karşı havuçlar iyi. Bu yönden ben bir video çekmiştim. Ee, orada videolara bakarsanız, dikkatli ol aşkım, düşme. O yönden bakarsanız ben orada böyle havuçların iç parazitlere karşı olduğunu söylüyorum. Anlatıyorum. Bu bilgiyi ben Almanya'dan aldım. Bir Alman e, videosundan aldım. Almanlar bu yönden gerçekten, yani Almanca'da konuştuğum için hem yazma, okuma, her şey var bizde. Ee, Almanlarda bayağı bilgi var. İşte biz de Alman sayfalarına böyle bakarak böyle hastalıklara doğal bir şekilde tedavi var mı? Ondan sonra belirli hastalıkları, parazitlere karşı ben ne bileyim yani aklınıza ne gelirse neler yapabiliriz? Ee, o Alman sayfalarında buldum. Evet, Aslan da şu an yanında çişini yapıyor. Nalacığım. Orada buldum. Ondan sonra dedim onu sizlerle, seninle paylaşmak istedim. Dedim güzel bir bilgi. Belki sana da bir faydası olur. Misal bazen havuçları biz e, çiğ de veriyoruz köpeklere. Evet. Merhaba. Burada da evvelsi gün ateş yakmıştık. Evet, şu an sabah yaklaşık yedi buçuk arkadaşlar. Köpekleri şimdi yine yukarıki bölümden e, aşağı getirdim. Heh, Aslan da tam işini görüyor orada. Ben de o zaman kamerayı bir döndüreyim. Nalacığım, gel yanıma bakalım. Gel kızım, gel, gel, gel. Ee, bir videoda bir, birisi galiba bana sormuştu. Son dünkü video, kızım yavaş azıcık. Yüzün hep çamur muydu ayakların? Ne yaptın sen benim? Ne yapıyorsun ya? Duş yapacağım senin yüzünden yine. Tamam. Kız tamam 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 anladım anladım. Ben de seni seviyorum. <laughs> Bak Tuğba bile ne şikayetçi, beni çok öpüyorsun sen. Kıskanıyor seni. <laughs> Arkadaşlar işte görüyor musunuz? Tamam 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 tamam. Kuzum yeter. Tamam tamam. <laughs> Durmuyor bakın. Bu var ya. Sen, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Biliyorum sen güzel akıllı bir köpeksin değil mi? Evet evet canım benim. Evet, tam dünkü bir e, seyirci arkadaşımız sormuştu. Mira'nın annesi kim? Evet. Ee, annesi zaten Mustafa Alan'daki Mira. Ötüken Kangal, Panter Kangal Çiftliği, Bingöl, Taşlıçay, Karlova'da. Mira annesi arkadaşlar. Ee, babası da Dağlı. Mi, e, Nala'nın, kraliçemizin. Bak bakalım buraya. Bak bakalım buraya. Güzel köpeğim benim. Güzel kangalım benim. Ondan sonra da ay, ısırma. Ay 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 kız sen ısırmıyorsun normalde, yapma. Efendim aşkım.
Anne, e,
Tamam hemen. Hemen kızım. Geliyorum ben. Bir video çekeyim burada. Ondan sonra da e, Aslan da zaten o da Mustafa Alan'daki Dağlı'nın e, oğlu ve e, Ceylan'ın tabii ki. İkisi de Mustafa Alan'daydı. Şöyle Aslan'ı daha net görmeniz için. Aslan daha yavru zaten. sekiz aylık arkadaşlar. Güzel yani, benim hoşuma gidiyor. Daha yavru. Dediğim gibi omuz yüksekliği, sırt yüksekliği, yani şuradan ölçtüğümde arkadaşlar bakın şuradan. Oy. Bak ben size ne diyorum? Birisi geldiği zaman, kızım yavaş, hayır Nala. Birisi geldiği zaman, evet şöyle görüntü ne güzel değil mi? Geliyor böyle yaslanıyor bana. Aslan parçası. Aslan geldiği zaman da Nala dediğim gibi hep eksik de kalmıyor sağ olsun. Yani o şuraya bakın arkadaşlar. <laughs> Birbirlerine nasıl boğuşuyorlar. <laughs> Evet. Nerede olduğumu unuttum. Yani sabah kahvaltısını ben yine bir göstermek istedim köpeklerin. Bu arada e, benim kendime ait sadece olan bir özel kanalım daha var. Yıllardan beri ben oraya yani video yüklemiyordum. Konu hep böyle kişisel gelişimdi, motivasyondu. Yani onlar benim sevdiğim konular olduğu için. Halen de öyle arkadaşlar. Orada yaklaşık yüz elli tane videom vardı böyle benim. Ama belki sadece artık yirmisi mi ne açık. Böyle eskilerden, çok eskilerden beş altı yıllık videolar da var orada. Ee, iyi. Oraya da şimdi böyle yavaş yavaş e, e, tabii ki böyle özel tek yaptığım... Ay benim üstüme geldiniz. Çekilin oradan. Beni ısırdın. Kız. Bak işte. Kuduruyorlar böyle yanımda. Beni de ısıracaklar yanlışlıkla. Tamam tamam tamam. Ay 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 yavaş yapın azıcık. Ya. Oraya da şimdi ben e, dün bir video yükledim arkadaşlar. Al işte yanımda böyle. <laughs> Aa beni ısırdın yanlışlıkla ama. Yanlışlıkla oluyor ama hemen hissetti bana değdiğini. Sabah sabah işte. Ya. Beni ısıracaklar yanlışlıkla ya. <laughs> Nala'ya bakın arkadaşlar. <laughs> Az değil. Kamerayı <laughs> Tamam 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 tamam. <laughs> Tamam tamam. Hey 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 hey. Sus! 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 Susun! Tamam, sus! Yeter. Çek, sen de az değilsin. Bak! Şşt! Çekil, gel buraya gel. Hayır. Hey! Şşt, gel buraya. Hayır hayır hayır. Oğlum. Çekil azıcık. Çekil. Gel buraya gel. Hayır. Şşt. Susun. Sus. Gel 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 gel. Hayır gel. Şşt. Gel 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 gel. Lan! Kuyruğunu ısırıyorsun sen de. Şimdi bak. Şşş, tamam tamam tamam. Aslan tamam tamam tamam, çekil gel gel buraya gel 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 gel. Ya sen de bir rahat dursana bir dur, çekil. Sen de bir çekil. Sen de bir çekil. Gel buraya. Nala! Çekil! Sus! Gel Nala gel. Bir sakin olun, sakin olun, gelin. Gel. Oo. Şşt! Bana bak. Ayıp. Video çekiyoruz. Nala hayır. Çekil aslan, çekil. Çekil. Ya durmuyorlar. İşte bir video anlatmak istedim. Evet. Bunlar böyleler. Gel, gel aslan gel. Gel yanıma gel. Gel, sen akıllısın gel. Sen de akıllısın ama kuduruyorlar. Şöyle. Ya işte dediğim gibi dün çok güzel bir video yükledim. Umarım şimdi sesim geliyor. Bunlar da durmuyorlar.
İşte birbirlerini çok seviyorlar. <laughs> Hadi gel. Gel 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 benden gel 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 Aslan gel. Aslan gel. Gel Nala'yı bırak benden gel. Gel azıcık buraya gel. Aslan gel. Gel. Sen niye geliyorsun hemen bak yine. Ha, otur oraya. Otur. Otur kızım. Otur. Otur canım. Otur. Otur Nala. Otur. Otur. Aslan gel. Gel sen de buraya otur gel. Nala sen var ya. Bir konuşacaktım ya azıcık şöyle sabah sabah. Azıcık beni bırakın böyle. Ee, diğer kanalıma da dün böyle e, Action Cam, Cam'den gece görüntüleri çektim arkadaşlar. Onlar da çok güzel. Böyle Aslan'la, Nala'yla dışarıda geceleri geziyoruz. Karanlık komple. Yanımda sadece böyle lamba var. Böyle bir Action Cam'in lambası var. Ondan sonra da köpeklerin davranışlarını, hareketlerini, birbirlerini kovalamalarını. Ondan sonra Aslan'la beraber koşuyorum sokakta. Böyle onun koşuşunu Action Cam'den, zaten şimdi normal kamerayla çekmek o görüntüleri zor. Gel canım, gel aslanım benim. Gel ya, gel gel. Gel sen eksik kaldın. Bak ben ne diyorum. Bu çok kıskanç. <laughs> Hiç bırakmıyor böyle onu seveyim. Yani. Yalnız sevemem aslanı. Hemen Nala geliyor, onu seviyorsan beni de seveceksin. Bakın ondan sonra da böyleler. Heh. Birbirlerinden böyle anlaşmak zorundalar. Evet. E, oraya koşmalarını çektim. Yani güzel bir video oldu. Yani ben beğendim. Böyle bir gece modunda böyle macera dolu bir video oldu. Yani da onu da izlemezsen, e, izlemek izlemezsen diyorum. İzlemek istersen diğer kanalıma e, geçebilirsin. E, şu an ekranın sağ üst tarafına baktığın zaman eğer bilgisayar üzerine e, bu videoyu izliyorsan o videoyu ekliyorum. Onun dışında da e, açıklama bölümüne değil de e, yorum yazma, mesaj yazma bölümünde de hemen ben o videoyu ekleyeceğim. Diğer kanalımı da hemen bu an ekliyorum. Burası da benim diğer kanalım. Oraya da arada bir e, video yükleyeceğim. Aynı zamanda hem backup e, kanalımız olur. E, aynı zamanda orada sadece Türkçe videolar var ama orayı e, bu kadar fazla beslemiyorum. Böyle arada bir besliyorum. Sadece bu videomuz hep daha çok böyle aile kanalı olduğu için e, ikisine de yükleyeceğim ama ikisine de ikisinde de e, değişik değişik videolar olacak, olacak genellikle. Yani mesela oradaki yüklediğimi her zaman bu tarafa yüklemeyeceğim. Buradaki yüklediğimi de her zaman o tarafa da yüklemeyeceğim. Sadece böyle önemli videoları yükleyeceğim. Bir de e, misal podcastları iki tarafa da yükleyeceğim. Al işte, al. Ya, aa! Beni ne ısırıyorsun? Beni niye ısırıyorsun? Karıştırdı beni.
Yanlışlıkla beni kaptı ama ısırmadı yine de. Sadece tuttu. <laughs> Nalayla karıştırıyor. İşte ben buradan bir çekileceğim. Evet arkadaşlar. Yani sabah sabah gördüğünüz gibi bunlar kedi köpek gibi ya da iki kangal gibi diyebiliriz. Bakın. Heh. Burayı bir gün yine silmeliyim. Çocuklar da şimdi okula sürmeliyim arkadaşlar. Bir kahvemi içeyim. Allah'ın izniyle. Bir de bunların müsaadesiyle tabii ki, bakın şuraya. Ama şimdi bunlar ikide bir bir dövüşüyorlar. Bir sevişiyorlar. Birbirlerini öpüyorlar. Yalıyorlar. Yani bunlar ikisi böyle. Şimdi bir dişi alırsam <laughs> bakalım nasıl olacak. Nala bakın az değil arkadaşlar. Görüyor musunuz? <laughs> Bir şey oldu. Bak. Aynı zamanda da antrenman. Kendilerini savunmayı öğreniyorlar. Evet, siz burada kalacaksınız, anlaşacaksınız. Bu iş böyle. Ya, akıllı olun, anlaşın. İkinizi de seviyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Ben hemen bir spora da gideceğim arkadaşlar. Tabii ki köpekleri gezdiriyoruz. Biz de <laughs> kendimize bakmalıyız yani. Yaş oldu kırk. Önümüzdeki ay kırk bir olacağım Allah nasip ederse inşallah. Alanya'dan yine herkese selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Destekleriniz için. Yine biz hep ailece tabii ki teşekkür ediyoruz. İşte köpeklerin alanını bu şekilde daha iyi görebiliyorsunuz. Yaklaşık böyle yüz metre kare, e, karelik bir alan. Dedi şuraya da kulübe yapacağız da. Önümüzdeki günlerde ben ve Tuğba elimizden geldiği kadar küçük bir şey yapacağız. Evet. Görüşmek üzere.